Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cat Mouse Io diye bir tane oyun oynayacağız. Google Play Store'da bulduğum bir oyun. Sanırım fareler kedilerden kaçacak. Kediler de fareleri kovalayacak. Bu oyunu eskiden oynuyordum ben arkadaşlar. Woo! Silmiştim ama şimdi tekrar yükledim. Deneyelim. Kaçamadım ya. O kadar da abartılmaz ki. Neyse arkadaşlar, böyle zıplıyorsunuz. Milleti yakalıyorsunuz. Falan böyle bir oyun arkadaşlar. Ara reklam çıkıyor. Böyle reklamlar çıkabiliyor arkadaşlar. Şu mobil oyunlarda reklam olmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Burada çok reklam göreceğiz arkadaşlar. Sanırım. Devam edelim arkadaşlar. Ben sadece oynayan bir kedi oldum ben. Oynayan bir adamım. Gel buraya. Yakalayamam lan. Yakaladıklarımı şimdi tıklayacağım mı? Ne yapacağım? Unuttum birazcık. Gel. Hah, gel. Yes. Hop, gel bakalım ha. Ha? Tamam. Bu kandırdı beni. Ne bileyim ben anne, dur ya. Anne video çekiyorum, dur bir saniye. Arkadaşlar bu da kısa bir video olacak. Bu videoyu öyle çektim. Hadi Alizard. Ah. Aldım onu da. Yuhuu. Dansa bakın. Dans etmedi benim karakter. Almadım anne. Koymadım. Git oğlum. Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an bu oyun pek izlenmeyebilir bu ülke. Çünkü saçma bir oyun. Arkadaşlar başlamadan önce söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bunu söylüyorum çünkü bazı insanlar unutabiliyor. O yüzden like atıp abone olun. Like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer fare olduk. Anam kaç kaç, kedi geliyor. Kedi geliyor. Peşimi bıraktı arkadaşlar kedi.
Kedilerden. Anam! Anam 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 geliyor geliyor geliyor. Buralarda hepsi. Ben kaç oba. Oo, oo. Koş. Kardeşim. Anam. 30 sekund. Yani 30 saniye. Hop. Hoppa süperiz. Ha. Geçtim arkadaşlar hepsini. Hop. Oo, işte bu. İşte. Anam. Abi 5 saniye kala yenildim sanırım. 5 saniye kala mı yenildim ya? Of sen de reklam bir ver ya. Of reklam. Mobil oyun reklamlarından nefret ediyorum. O yüzden mobil oyunları sevmem ya. Yani şimdi bak bu oyunun videosunu çekiyorum ama çekerken reklam çıktığı için video kötü olabiliyor ya. O yüzden reklamları sevmiyorum ya. Keşke olmasalarmış. Oha görünmez oldum. Beni şu an şeyler göremiyor sanırım. Neydi onun ismi? Kediler. Oo, burada da hızlandırıcı varmış. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim? Anam! Koş! Arkadaşlar niye beni deviriyorsunuz ya? Diğerlerine diyorum bu arada, size demiyorum. 10. 10 sekund. Ne saniye? Sanırım. Anam! Koş! Abi! Neyse gel buraya. Gel lan buraya! Anam. Lan ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Ne olsun istiyorsunuz siz? Lan! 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 Eyvah ya. Dibindeyim ya. Neyse. Yenildik arkadaşlar. Dibindeyim, tam alacaktım ya. <laughs> Benim aklım şaka mı arkadaşlar? Neyse bir tur daha oynayacağım. Bunun videosunu niye çektim bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Canım istedi. Video çekecek fikir bulamadım arkadaşlar. Ben de gidip bu oyun videosunu çektim. Yani Roblox çekebildim. Ama zamanım az olduğu için bunu çekeceğim. 6 dakika falan sürer sanırım.
Hadi hadi.
Anne dur sen. Son bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Hızlandırıcı burada. Hemen hızlandırıcıyı alıp başlıyorum. Upa. Oo görünmez yanmış birisi. <gasps> Anam. Anam. Koş. Uf, çok iyi hareketti.
35 çıkıyorum anne ben. Neyse arkadaşlar. Evet. Evet. Kazanacağız sanırım bu tur. Çok kişi kaldı ortalıkta. Hehehehe. Hehehe. Ona tırmandım. Impossible mı? 7 2 1. Yes! Arkadaşlar kazandım bakın. Neyse bu turda arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arka plan nasıl? Telefonun. <laughs> Ronaldo ve Messi var. Bay bay.
Ali bırak şunu. Okul saati geldi, bırak şunu.